Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir diye umarım. Benim keyfim yerinde. Her şeye rağmen 99 puan, 99 gol. Ve hani en başta söylemem gereken şeyi söyleyeyim, ondan sonra geçeyim. Trabzon'dan döndüğümüzde, yani bu takım Trabzon'da hakemi de, o tetikçi hakemi 60. dakikasında dünyanın her yerinde tatil edilip Fenerbahçe lehine hükmen galibiyetle tescil edilecek o maçı bitirmek için uğraşan o art niyetli tetikçi hakemi, sahada Galatasaray'dan 5 yerken gülücükler saçan, Fenerbahçe'ye karşı inanılmaz bir motivasyon, hırsla, kinle oynayan Trabzonspor takımını, gene Galatasaray'dan 5 yerken tribünde horon tepen, gülücükler saçan, Icardi selamları falan yapan ama Fenerbahçe'ye karşı ilk dakikadan son dakikaya kadar sahaya eline ne geçerse atan o kin dolu Trabzon seyircisinde ve hani bunların hepsini yenip maçın sonunda da sahaya giren teröristlere dayak atıp döndüğümüzde ben demiştim ki bu takım benim için şampiyondur abi. Yani bu saatten sonra ne olacağı hiç umurumda değil. Çok büyük bir ihtimalle zaten senenin gidişatı Fenerbahçe'ye sürekli her yerde acayip acayip saldırılması. İki seçenek varsa o iki seçenekten Fenerbahçe hangisi zararlı olacaksa onun sürekli seçilmesi. Galatasaray'ın senenin başından beri özellikle ilk yarıda zerre top oynamadığı günlerde ve pamuklara sarılıp sarmalandığı, rakibine dayak atıp faullerinin çalınmadığı, asla hak ettiği kartları görmediği, dünyada olmayan bir istatistik var burada. Galatasaray 14-15 faulde bir sarı kartı zor görürken Fenerbahçe 8 faulde bir sarı kart görüyor. Bu net istatistik. Bunun açıklaması yok. Kırmızı kart görmeleri zaten hani akla bile gelmez. Rakibe dayak ata ata top oynamadan rakibi dövme özgürlükleri oldukları için işte tempo, agresiflik bilmem ne falan maç kazan bir Galatasaray gördük biz. En kötü günlerinde bile. Şimdi böyle bir ortamda Trabzon'dan döndükten sonra demiştim ki bu takım benim şampiyonum abi. Yani bu saatten sonra ne olacağı hiç önemli değil. Benim için bu senenin şampiyonu Fenerbahçe. Gördüğüm en kirli sezonlardan birincisini, birini belki de birincisini seyrediyoruz çünkü. Ya Ulusoy döneminde minareyi çalarken en azından uyduruktan da olsa bir kılıf hazırlarlardı. Mehmet Büyükekşi alenen hiç umurunda olmadan büyük bir rahatlık, utanmazlık ve omurgasızlıkla gözümüzün içine baka baka bütün sene Fenerbahçe düşmanlığı yaptı. Galatasaray'a hizmet etti. Bunun tartışılacak bir yanı yok. En son artık son dakikada verilen cezalarda dahil. Ya Kerem Aktürkoğlu'nun o videolara rağmen sevk etmiyorsun. Mert Hakan Yandaş'a 5 maç ceza. Yani her hareketiyle, her ağzından çıkanla Fenerbahçe'ye karşı savaş açan, bunun örneğini daha tarihte görmedik. Bir federasyon başkanının yönettiği bir sirk var ve bu rezilliğin içerisinde Fenerbahçe Trabzon'dan döndüğü gün dedim ki benim için şampiyon. Yani bu çok net belli. Bu ligde tertemiz kalan, bak en çok gurur duyduğum Fenerbahçe takımlarından bir tanesi bu. Gördüğüm en güzel Fenerbahçe takımlarından bir tanesi. Her oyuncusunun ayrı kahramanlık hikayesini yazabilirim saatlerce size. Bağrımıza basacağımız bir takım ve hocası varsa bu senenin takım ve hocasıdır ve en çok haksızlık edilen Fenerbahçe'de benim gördüğüm bu oldu bugüne kadar. Çünkü hiç kendi suçları olmamasına rağmen 10 yılın birikimi var.
Kaliteli Türk medyasının iğrenç yönlendirmesine kapılan, türlü trollün peşine takılan, Fenerbahçeliyim diye gezen türlü iğrenç, işte reyting budalası, ilgi orospusu, sosyal medya fenomenleri, YouTube yorumcuları, ulusal medya yorumcuları, iki takım da çok iyiydi diye temize çekiyorlar. Galatasaray aynı ligde aynı şartlarda oynamasına ve iteklenmesine rağmen mesela. Fenerbahçeliler yapıyor bunu. Size maraton koşuyorsun, ilk 10 kilometre herifler büyük ekşinin arabasında geçtiler. Son düzlükte dinç bir şekilde koşarken ulan adamlar da oynuyor deniyor diye benzetme yapmıştım. Aynı şartlarda yarışmadık biz. Şimdi buna rağmen bu takım muazzam, beklentilerin çok üstüne çıkan ve rekorlar kıran bir performans sergiledi. Benim için tamamdır. Benim için Fenerbahçe şampiyon. Bu. Son haftaya girerken de hani 2 gün önce arkadaşlarla sohbet ederken dedim ki ya bundan daha güzel bir senaryo olmazdı herhalde bu senenin sonunda. Yani son haftaya giriyoruz. Şampiyonlukla alakalı zaten beklenti olmayacağı çok net belli. Ama hani olur ya bir şekilde inanılmaz tarihte bir daha örneğine rastlanmayacak trilyonda bir böyle katrilyar trilyonda bir ihtimal denk gelir, abuk subuk bir şey olur da şampiyon olursak çıldırırım sevinçten. Ama zaten böyle beklentim haftalar öncesinden kabul ettik neyin ne olduğunu, düzenin nasıl işlediğini, rant çetesinin nasıl sistemi kurduğunu. Geçen hafta yani herkese kimin daha iyi takım olduğunu da net bir şekilde gösterdik. O kadar eksiye 80 dakika 10 kişi oynamasına falan rağmen hani Galatasaray'ın tarif edilebilen bir oyunu yok. Fenerbahçe takım olarak Galatasaray'dan bütün sene daha iyiydi diye bas bas bağırıyordum. Geçen hafta da bunun örneğini de gördük. Ben tamamım. Beklentim İstanbulspor güzel bir futbolla bol gollü bir galibiyetle geçelim. Bunun dışında Konya küme düşerse sevinirim. Son haftalarda yapılan hani Konya son maça rahat çıksın diye atılan takla çünkü çok iğrençti yani. Bak böyle fikstür avantajı denen bir şey hani konuşulur ya fikstür avantajından. Türkiye'de böyle fikstür avantajı var. Galatasaray'ın şampiyonluk iddiası olan sezonlarda son maçını Galatasaray'la oynuyorsan bir Anadolu takımı olarak hani aşağı yukarı biliyorsun ki o son maçta büyük ihtimalle rahat olacaksın. Son maçta senin herhangi bir derdin olmaması için sistem durumu hazırlıyor çünkü. Yani defalarca örneğini gördüğümüz üzere. Durum bu iken hani beklentim yok, şampiyonluk gelirse çıldırırım ama şampiyonluk gittiğinde de üzülmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Güzel futbolla galibiyeti alalım. Bu güzel takımı güzel bir şekilde veda edelim. Tek beklentim buydu. Şimdi bu anlamda mesela çok güzel futbol, çok keyifli bir galibiyet, çok güzel goller. Tadic'in yaptıkları inanılmaz. Szymański ve Tadic ligde 10 gol 10 asist. Hem gol hem asist istatistiğinde onlu rakamları geçen iki futbolcu. Bir tek bunlar. Hani biri skorer değil, ötekisi el freni, Fenerbahçe'nin oyununa katkısı yok falan diyor. Futbolcu hali dünyanın hiçbir yerinde yorumculuk yapmasına izin verilmeyecek ama Türkiye'de kitle, bunları dinleyen kitle de futboldan anlamadığı için Hep bunu söylediğimde insanlar kızıyor. Ülkede spor kültürü yok. Futbolu aslında sevmiyor kimse. Sevmediğinden adam gibi izlemiyor da sadece tartışmayı seviyoruz biz. Kazandığımız sürece ilgileniyoruz. Kavgasını seviyoruz. Bu yüzden de anlamıyoruz. Anlamadığımızdan da bu yavşaklar yorumculuk yapabiliyor. Tadic'e laf ediyorlar. Szymański'ye laf ediyorlar. Skorer değil, el freni falan diye. Ligin en iyi, en kaliteli oyuncuları. Ya umarım mesela Fenerbahçe'nin gelecek sezonki yapılanması içerisinde Tadic'in vazgeçilmez bir parça olduğunu. Ya bu adamı 2-3 sene daha seyretmemiz lazım. Muazzam bir şey görüyoruz biz, farkında değiliz de hala. Bu oyuncuların oyunu, Ferdi'nin gene yani veda maçı <laughs> muhtemelen Ferdi'nin de. Yani ne olacağını tabii ki bilemeyiz ama sahada pek çok oyuncuyu, çok güzel oyuncuları, bu güzel takımın çok güzel parçası olan oyuncuları son kez gördük büyük ihtimalle. Hocayı Fenerbahçe'nin başında son kez gördük. Tekrar söylüyorum, hiç kendi suçları olmasına rağmen 10 yılın birikiminin yükünü omuzlarına aldılar. Hak ettikleri desteği bence görmediler. Acayip haksızlığa uğradılar. İsmail Kartal'ın gösterdiği performans muazzam bir performans. İşte o maçta öyle yapsaydı, bu maçta böyle yapsaydı diye cımbızlamak her hoca için mümkün. Yani Fenerbahçe'nin mesela İsmail Kartal sonrası hoca ihtimallerinden, büyük ihtimalle hocası olabilecek isimlerden bir tanesi Pioli. Pioli'ye bu sene yapılan en büyük eleştirilerden bir tanesi kupada Roma'ya elendiklerinde galiba. O maçta yaptıklarınız falan diye. Yani bir maçın özelinde bir hocayı eleştirebilirsin. 99 puan, 10 yılın en iyi Fenerbahçe'si. İsmail Kartal değil de İsmail'in olsaydı, hani çok klişe yorumla gideyim. Yeni tanıştığımız bir hoca olsaydı şu anda adamı başımızın tacı yapmıştık. 3 senelik 5 senelik kontrat imzalansın falan diyorduk ya. İlk senesinde bunlar yaptı, daha lige ambargo koyar diyorduk. Ama biz sil baştan yapmaya niyetliyiz. Adam ilk geldiği günden beri sahiplenemedik. Çünkü Ali Koç adamın itibarını sıfıra indirip yani yarım sezon getirdi, getirdiği gün daha geçici bu dedi. Çok iyi bir yarım sezon geçirmesine rağmen kovdu, Jesus'u getirdi. Sonra yeniden geriye getirirsen sen bu adamı taraftar da sahiplenemez. Bu kadar normal. Bunu ilk günden beri de söylüyorum İsmail Kartal'ın hakkını vermeye çalışan, savunan bir insan olarak. İsmail Kartal'ın en büyük derdi bu imajı oldu. İmajı düzeltmeye çalışırken abuk subuk konuştu. Yani biraz daha böyle ezik durmayayım, egolu durayım derken tam tersi yöne gitti bu arada. Ağzıyla kuş tutsa yaranamadı. Ama bu onun suçu değil bence. Muazzam bir performans. Takım muazzam bir performans sergiledi. Benim için bu adamlar şampiyon. Taraftarın çoğunluğunun tribünde kalıp tribünde bu takıma sahip çıkması, hani sezonun sonunu gülerek, eğlenerek, bu güzel takımın yaptıklarını kutlayarak bitirmesinden dolayı da Fenerbahçeli olmaktan dolayı gurur duydum. Taraftar gözlerimi yaşarttı. Hani beklemediğim kadar güzel bir taraftar vardı o anlamda. Ama belki %5, belki %10 bilmiyorum. Belki 3 tane, belki 5 tane, belki 5000 tane geri zekalının o maçı terk edip gitmesine de yani işte bizim 10 yıldır her sene sil baştan yapmamızı, her sene sürekli yeni transfer, yeni kadro, işte o hoca çöp, bu hoca bilmem ne falan dememize sebep olan o zihniyetin yaratıcısı diyemesem de içindeki en önemli parçalardan bir tanesi o taraftar, o taraftarın kafası. Bu zihniyetteki taraftar bizim ciddi problemimiz. Bu zihniyetteki taraftarı oynayıp bunlardan reyting kazanan, bunların ilgisiyle Medyada devam eden, bunları aynı zamanda güden, o kısır döngüye sebep olan yavşak yorumcular bizim problemimiz. Tabi bu takıma sahip çıkamayan yönetim, bu takımı saha dışında savunamayan yönetim. Hala da işler yoluna girmeye başladı, yaptıklarımızın meyvesini alıyoruz dedi Ali Koç 2 gün önce. O açıklamadan daha açıklamanın hani herkes daha duymadan o açıklamayı, daha soğumadan yaptığı açıklama çatır çatır cezaları yedik mesela. Yani saha dışına hiç hakim olamayan, medyaya hiç hakim olamayan, algıyı yönetemeyen, takımın hiç hak etmediği eleştirilerin altında boğulmasına, stres yüklenmesine sebep olan, bu işleri beceremeyen yönetim suçlu. Bu algılara kapılıp takımına sahip çıkamayan, takımına saldıran o bir kısım taraftar suçlu. Ama en son suçlanabilecek, hatta kutlanması gereken insanlar sahada ve saha kenarında olanlar. Onlara da veda ettik. Güzel bir şekilde veda ettik bence. Olabilecek en güzel senaryo yaşandı. Hani sonlarda hangi sezonda ya bir gol daha atalım da 100 gol olsun diyebiliyoruz mesela. Yani bu şımarıklığı yaşadık falan. Gayet keyifli bir gündü bence. Ama diyorum işte sinirimi bozan gene oldu. Tabii ya Twitter'da falan da. Tribünden çıkan laf ediyorum. Ya taraftara laf etme. Ne yapsın adam 10 yıldır bekliyor diyor. Yani bu zihniyetle daha çok beklersin. Hak ediyorsunuz. Maçın bitiminde hani şampiyonluk gitse bile bu kısa videoyu yapmak istedim. Daha detaylı konuşuruz illaki. Yarın canlı yayın olacak gene, her hafta düzenli yapmaya çalışacağız. Hani kendi günü kendi saatinde diye Ali Hikmet'le devam edeceğiz inşallah o canlı yayınları. Orada daha detaylı konuşuruz. Ama şunu söylemek için geldim kısaca. Ben bu takımda gurur duyuyorum arkadaş. Benim başkan kim seçilecekse ki şu anki gördüğüm kadarıyla Ali Koç devam edecek gibi gözüküyor. Çok büyük hani kongreye kadar her gün bir sürü şey değişiyor ama benim umudum işte Mourinho, Pioli, işte onu getireceğiz, bilmem kimi transfer edeceğiz falan değil. Bu saha dışında boğuşmak zorunda kaldığımız yapıyla, medyayla savaşımızı, kavgamızı kazanmak adına neler planlıyor, bunları duymak, bunları görmek istiyorum. Bunlarla alakalı planı programı olan bir başkan istiyorum. Tribünlerle alakalı planı programı olan bir başkan istiyorum. Ya bazı takımlar Avrupa'da bunu yapıyor arkadaş. Mesela kombinesini bilmem kaç defadan fazla devretmeye kalkan, maça bilmem kaç defadan fazla gelmeyen falan adamları iptal ediyorlar. Çünkü sırada bekleyen bir sürü insan var. Yani o kombinenin, o biletin değerini bilen bir sürü insan var. Fenerbahçe stadına gitme aşkıyla yanıp tutuşup da gidemeyen bir sürü insan var. Bizim tribünlerden bir şekilde yönetimi, yani gelecek yönetim buna kafa yormalı. Bir şekilde tribünde oturup da oyun oynayan, bütün maçı Twitter'dan takip eden, işte Instagram'da selfie çekmek için bilmem ne yapan, tribünde doğum günü kutlayan, nişan kutlaması yapan, maçın son hafta Fenerbahçe sahada döktürürken, futbol şov yaparken, güle eğlene 6 tane gol atarken bu güzel takıma bir sürü hani Bonucci gibi dünya yıldızı geldi. Ne kadar katkı yaptı yapmadı ayrı konu ama ya dünya yıldızı bir adam Fenerbahçe formasıyla futbola veda ediyor. Mesela bu tip detayları yaşamaktansa, Ferdi'nin belki son maçında Ferdi'ye 2 alkış daha fazla, 2 tezahürat daha fazla yapmaktansa Galatasaray gol attı diye tribünü terk etmeye çalışan yavşakları mesela. Ya bu tip adamları tribünden uzaklaştırıp o tribünde olmayı hak eden insanları tribüne çekmeyi, bunun bir politikası, bir planı, programı, bir yöntemi varsa eğer bunlara kafa yoracak bir yönetim istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Sağ dışı, tribün, Fenerbahçe camiası, medya algısı, kamuoyu algısının yönetimi. Bunlarla uğraşıyor olması lazım gelecek Fenerbahçe yönetiminin. Şu hocayı getireceğim, bu oyuncuyu alacağımın hiçbir geçerliliği yok. Defalarca söyledim. Ertuğrul Sağlam, Hamza Hamzaoğlu, işte Okan Buruk dünyanın neresine gidebilir bu oyun anlayışıyla? Bu tip adamların şampiyon olduğu, işte dünyaca ünlü insanların gelip şampiyon olamadığı bir ligimiz var bizim. Ya burada çözüm işte falanca hocayı getirtelim, filanca oyuncu alalım falan değil arkadaş. Bunu anlayacak, bununla alakalı uğraşıp bir yönetim diliyorum önümüzdeki senelerde. Daha uzun uzun konuşmak üzere. Bu güzel takımda gurur duyun. Selamlar.